Değerli İzmir halkı, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerini geride bıraktık. Ben de bu seçimlerde Halkın Kurtuluş Partisi'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayıydım. Partimiz seçimlerde yüzyılın felaketi A K P'giller belediyelerden temizlenmelidir şiarıyla mücadele etti. Ve bu mücadele haklılığını bir kez daha gösterdi. Büyük bir çoğunlukla ezilen, sömürülen, A K P'gilleri zulmüne uğrayan halkımız A K P'gillere bir şamar vurdu ve belediyelerde onları hezimete uğrattı. Tabii bu mücadele onları iktidardan devirinceye kadar devam edecek. Ben bu seçimlerde bin dokuz yüz bir oy aldım. Bu oylar için bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve bizler bakımından çok değerlidir bu oylar. Çünkü bizlere verilen, Halkın Kurtuluş Partisi'ne verilen bu oylar, ikinci Kurtuluş Savaşçılarına verilen oylardır. Bu oylar ülkenin en eski ideoloji partisine verilen oylardır. Bu oylar A B D, A B emperyalistlerine ve onların yerli işbirlikçilerine karşı verilen oylardır. Bu oylar devrimci demokratik halk iktidarına verilen oylardır. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.